Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Demir var. Hoş geldin Demir.
Hoş bulduk da ben alamadım ya. Of. Neyse.
Kes ağlamayı.
Hı. Ha.
Anladım.
Ha. Hmm.
Arkadaşlar bugün Bedwars'ta tuzak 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 bilmiyorum, yapamıyorum arkadaşlar.
<chuckles> Yapamıyor noob biraz.
Hayır, noob yok. Zaman kalmıyor. Video çıkıyor. <laughs> Biliyorsunuz geçen Bedwars videosunda dünyanın en hızlı yani Bedwars videosu olmuştu bildiğin. Çok kolaydı. Direkt kazanmıştık. Herkes noob olunca.
Easy win'di.
Şaka şaka.
Evet. Herkes noob olunca tabii.
Ya niye adamlara dalga geçiyorsun ki?
Ben kime noob dedim ki? Haşa.
Takımlara. Neyse. Şimdi arkadaşlar boş atmayalım. Aha, patlıcan bize yol yapıyor. Oo, patlıcanım.
Haha.
Patlıcan, köft. Neydi lan?
Güldürdü beni.
Domates, biber. Öyleydi.
<chuckles> Patlıcan mı? Patlıcan kim?
<laughs> Göreceksin, oraya bak.
Ha bu mu? Bu muymuş? Tamam bu kolay ya. Bu daha bir şey değil ya.
Hemen videoyu kontrol edeyim. Mis gibi video çıkıyor inşallah arkadaşlar. Aynen güzel.
Geldiğine pişman ettim onun ya. Tamam gerek kalmadı.
Aynen kendi aşağı düştü değil mi?
Yo ben attım. Ben öldürdüm onu.
Aynen aynen.
Aşağı düşmedi, öldürdüm.
Aşağı düştü oğlum.
Öldürdüm, gel şuradan bak. Black Rebels Arikilini öldürdü.
Bak tam bir yalancı. Tam bir yalancı.
Ya yürü git.
<laughs>
Adamı öldürdük. Yalancı.
Tam bir yalancı arkadaşlar. Aşağı kendisi düşüyor adam.
<chuckles> Ya öldürdü diyor.
Öldürdüm de öldürdüm. Öldürdüm de öldürdüm. Tam he he öldürdüm diyelim arkadaşlar.
<unintelligible> <chuckles> Komikti.
He. Ah. Büyük kapa suyu. Şimdi arkadaşlar biraz fight'lı başladık.
Adam tutulmuşmuş.
Fight'lı oynayacağız bu oyunu o zaman. Bakın bu oyun fight'lı geçecek.
Evet.
Hadi gel kırmaya.
Gel kırmaya gidelim.
İşte geliyor.
Özel harekat. İşte geliyor.
Tamam geliyor değil mi? Tamam şimdi telif yiyeceğiz, sus.
Özel harekat.
Evet. Şimdi.
Neden şimdi noob dedin ki, ne gerek var?
Gümüşle elmas kapışıyor. Hemen ben gidiyorum. Creeper da elendi arkadaşlar. Ne kalmış?
Ben.
Muz, biziz, mango.
Aa, Sünger Bob haritasıymış hakikaten. Şey görünce aklıma Sünger Bob geldi.
Patrick mi?
Sünger Bob haritası. Yok. Ananas. Ananas bilir misin?
Ha. Kanka gümüş tek kişi, elmas tek kişi. Onları adamdan saymayalım.
Okey. Adam değilsiniz siz.
Neden şimdi linç yiyeceğiz? Neden öyle bir şey dedin?
Niye?
Adam değilsiniz dedirttin.
Sıkıntı yok, zaten oyunda yoklar artık.
Ha, o zaman tamam, adam değillermiş.
<laughs> Arkadaşlar gümüş de elendi elmasla. Bu kadar easy bir maç oluyor yine. Allah.
Cimcuk. Şuradan şöyle böyle böyle.
Cimcuk. Aa!
Hop.
Biraz bağırdım arkadaşlar, kusura bakmayın.
Burada gümüş var.
Artık ses. Ya sen de öylesin işte. İşte böyle susarsın. Ne oldu?
<laughs> Aa, bu oldu bak.
He? Ne oldu?
Adam ölmedi.
Ne oldu?
Burası gökyüzü mü elmas mı?
Burası elmas. Gümüşü arıyoruz biz. Bir tane gümüş diye bir adam var, casus.
Ama ben aşağıya düşmedim ki. Bana adam ateş topu attı. Ateş topunu tekrardan sektirdim adama.
Gümüş diye bir casus arıyoruz. Bak orada gördün.
Gördüm gördüm.
Yatağı yok, herkes eylemeye çalışıyor.
Okey.
Her yeri de boşluk bırakıyor ha.
O proluğu temsil ediyor galiba.
Aşağı düştü galiba. Evet. Arrekt dedi yazıyor lan çöktü. Oğlum gümüşe bak, mangoyu eliyor tek başına.
Ne?
Kazman varsa getir.
Rekt yedi.
Kazman varsa getir.
Kazma mı? Tamam. Bir tane demir kazma getireyim.
Oo sen. Oo makro bu arkadaş galiba. O yüzden eliyor. Baksana.
Rekt yedi.
Herkes rekt atıyor. Ben ona göstereceğim şimdi rekti.
<laughs> Rekt at.
Sen göreceksin oğlum rekti. Gel lan buraya.
O da diyordur zaten, aynen gösterirsin, aynen aynen.
Hile oğlum.
Aynen diyor.
Şimdi demir bir karşılaşsın da arkadaşlar. Bir kez vurursa. Aha kırdı yataklarını. Helal lan sana. <laughs> Hile ama helal olsun.
<laughs> Yine ama helal olsun.
Mangoyu eledi adam tek başına. Yatağı yok. 10 kez kesti adamlar herhalde. Bizim demir de arkadaşlar bezde yatıyor.
Yo, base'de değilim. Base'de değilim ki oğlum.
Yatıyor anca ama.
Şeydeyim. Gümüşün oradayım.
Yatıyor anca. Gümüşü bir elesek ya. Çok tehlikeli.
Evet.
İki kişi ne yapıyorsunuz lan siz?
Ben şimdi şeye gidiyorum.
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Aşağı düşüyordum. AFK bulduk mu? Alırız. Uyu, bını bını bını. Oha, baga soktu beni. Beni baga soktu.
Allah.
Bire bire
Ne oldu Demir?
bire Allahsız.
Ne diyorsun lan adama?
<laughs> Pardon orayı.
Bizi mi eliyor?
Aynen abi. Yo, bir rage geçirdim o kadar. Fazla bir şey yok, anladın mı?
Lan Demir.
Hı.
Şaka maka. Ben ortada mahsur kaldım.
Hı.
<laughs> Bloğum yok.
Doğru doğru. İyi hatırlattım blok.
Bloğum yok, ortada mahsur kaldım.
Bu gümüş kimdi?
Ya gümüş kanka, ben 18 tane elmas getiriyorum. Görecek gümüş. Aa, burada da elmas varmış.
Gel kanka.
21. Oo. <gasps> Bura boşlukmuş. <laughs> Nasıl yedi arkadaşlar enayi?
Rekt attı adam bana ve ben sinirlendim bu arada.
Tamam. Al demir, her şeyi açtım. Şimdi arkadaşlar şunları yapıyoruz. Bum. Bum. Tamam, 15 tane altında kalmasın. Harcayak. Demir neredesin? He, Demir ölmeye gitmiş.
Gümüş elemeye gidiyorum.
Burada boşluk vardı, unutmuyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bu pusulayı kullanıp gümüşü bulsam mı? Ay. İnşallah sesim iyi çıkıyor, iyi. Baktım arkadaşlar çünkü.
<laughs> Demin kesilmiş de çok kötü kesilmiş ya.
Demin değil oğlum. <laughs> Ne demini?
Demin değil, dün.
Çok blok almamışım yine bak.
Lan bana maddi değil şey zarar da bile uğrattı lan.
Oğlum işte. Gümüş adım mavi eliyor.
Hı. <laughs>
Eledi. Yani öldürüp duruyor şu an. Aa, öldürdüler gümüşü. Ben kesin.
Gümüş makro değil mi? Evet, çünkü bekliyordu, makroya ayarlıyordu.
Evet evet.
Ama iki.
Yalnız Demir.
Hah.
Makroya geç de. Mavileri getir de eleyek, end taşları var.
Ya.
Başka hiçbir şeyleri yok.
Ben tahta kazmam var ama benim.
Tamam oğlum, end taşları var ya. Baksana oğlum, yataklar açık yani. Ben çok kötü yaptım ya. Şimdi buradan patlıcana. Nerede bunlar? Patlıcanların yanındaki adadalar.
At lan yiyorsa.
Ne at?
Ne oldu? Ateş topu attı. Şeyle şey yaptım geri.
Anladık. <laughs>
Okla. Ok. Hadi at lan yine yiyor.
Sen oyala kanka okla, tamam mı? Ben yanda adalarından geliyorum, yan adadan. Beni bilmiyorlar, baksana. Neredeyim?
Ben bile görmedim ki oğlum sen.
3, 2, 1.
Adam görünmezliği var adamın. Adamın görünmezliği var.
Ha. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Ha, adamı aşağı atıyorum.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Atamadım.
Kanka ben geri dönüyorum. Son bir okum kaldı.
3 2.
Kanka dur bir dakika, dalma sakın dalma. Ben geri döndüm.
Hayır hayır. Videoyu kestik.
Tamam.
3 2.
2 1.
Evet arkadaşlar geri geldik. Arada bir kesilme oldu.
Evet. Pardon, o yüzden dolayı. Şöyle bir ok alalım. Bir de altın elma alalım.
Şuraya bir alev topu atacağım. Ah! Lan oğlum atam.
Koşuyorum, sen beni görmüyorsun ki.
Görüyorum görüyorum ben seni. Koş koş koş. Aa, adam bizim odada. Girsene yataklarına. Yatağına.
Hangi adam?
Adam bende. Gir yatağına.
Tamam, oyala o zaman onu, gidiyorum yatağın kırmaya. Emin misin?
Kestim ya, pardon. <laughs> Sen gittin mi? Ben de geliyorum. Zaten tek kişiye direkt geliriz Demir. Ben adalarındayım şu an.
Çıkı bu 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 çıkı.
Oğlum bu adam ne laklı be. Ama bitti.
Oh.
Evet. Oha 16 kill.
Oh.
Evet. Demir. O Demir sen de içindesin.
<chuckles> Yani. Oh. Yani.
<laughs> Sakin ol.
Oh. Oh.
3.
Adam.
Şaka şaka. <laughs> Nasıl yedi? Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik.
<chuckles>
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.